Şekil 1'de verilen silindirin içerisindeki suyun yüksekliği 8 santimdir. Silindirin içerisinde yarıçapı şekil 1'deki silindirin yarıçapının 1/3'ü olan demirden yapılmış. Silindir batırıldığında su yüksekliği kaç santim olur diye soruyor. Arkadaşlar 3'te 1'lik kısım olduğu için ben bunun yarıçapına 3R diyeceğim. Birinci şekilde ki suyun hacmi şu olacak. Pi r kare 3R'nin karesi çarpı 8. Bu kadarlık su var içinde. Yani bu kadarlık su var. Şimdi şuradaki parça R, buradaki parça 2R. Yani yukarıdan baktığınızda arkadaşlar şöyle bir şeklin olduğunu görürsünüz. Burası dolmuş artık çünkü bu içi dolu bir demir parçası olduğuna göre içi dolu. O zaman su buralarda gezinmesi gerekiyor. Yani 2R'lik kısımda gezinecek. Şurası R, burası 2R. Bu durumda 3R'nin karesi çarpı pi eksi şuradaki R kadarlık kısmı var. Pi R karelik kısmı. Yani şuradaki taban alanı bu. Çarpı yükseklik. Yüksekliğini bilmiyoruz. Yeni şeklin yüksekliğini bilmiyoruz. 9R kareden 1 R kareyi çıkarttığım zaman 8 pi R kare çarpı x eşittir. Buradan 9 çarpı 8'den 72 pi r kare. Pi r kare çarpı 72 geldi arkadaşlar. Şunlar birbirini götürdü. R kare de götürmüş oldu. X eşittir. 8 ile tabii ki sadeleştiriyorum. 9 olarak gelir. X değerimiz 9'dur arkadaşlar. 9 santim yüksekliğine eşit olur. Bir ayrıtı 4 santim olan küp şeklindeki tahta bir bloktan yarı çapı 1 santim, yüksekliği 4 santim olan bir dik silindir çıkarılırsa alandaki değişim için ne söylenebilir diye soruyor. Arkadaşlar şöyle bir şey, tam ortadan bir yerden çıkarttınız. Burada bir kere taban yarıçapları kadar bir azalma olacak. Yani pi r kare çarpı 2 tane olacak. Yarıçapı 1 olduğu için şuraya 1 yazarsam 2 pi kadarlık bir azalma olacak arkadaşlar. Bunu eksi olarak notumuzu aldık. Yan olarak yüzey çıkmış oluyor. Taban çevresi yanal alan. Yani ben bunu açtığım zaman şöyle bir şekil oluşacak. Burası 4. Yarıçapı 1 olduğu için 2 pi r'den 2 çarpı pi kadarlık bir yer gelecek. Yeni bir yüzey oluştuğu için 8 pi'lik kısım kadar da artış olacaktır arkadaşlar. Artı 8 pi gelecek. Toplamda 6 pi kadarlık bir artış söz konusu olur. Taban merkezleri doğrusal ve yükseklikleri eşit olan 3 dik silindir şekildeki gibi sıralanmıştır. A noktasında bulunan karınca silindirlerin yüzeyinden hareket ederek B noktasına gidecektir. Buna göre karıncanın gideceği en kısa yol kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar bunun yarıçapı 1 olduğu için taban çevresi 2 pi r'den 2 pi olarak gelecektir. Ama bu karınca yarımında dolaşmış. Yani yarısında dolaşmış. O zaman burada pi kadarlık bir yol gitti. Burada pi kadarlık.
Burada 2 pi r'den 4 pi'dir. 2 pi r'den dolayı 4 pi'dir. Ama yarısında gitti. Yani diğer yarısında gitmediği için arkadaşlar buradan da 2 pi kadar gelmiş oluyor. 2 pi buradan. Aynı şekilde devam ettiriyorum. Burası 2 pi r'den 6 pi. Yani şurada gittiği yol 3 pi kadardır. Şuraya bakarsanız burada 8 pi'lik bir yolu var. Başlangıç noktamız burası A noktasıydı. A'dan B'ye geldik. Şurasını 6 pi olarak bulduk. Burayı da 8 pi olarak biliyoruz. O zaman buradaki uzunluk 10 pi olmalıdır. Yukarıda şekil 1'de verilen dik dairesi silindir ve şekil 2'de verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki kapların içerisinde bulunan suların yükseklikleri aynıdır. Şekil 1'deki kabın içerisinde bulunan suyun tamamı şekil 2'deki kaba boşaltıldığında şekil 2'deki suyun yüksekliği 2 pi santim artıyor. Şekil 2'deki kabın içerisindeki bulunan suyun tamamı şekil 1'deki kaba boşaltıldığında şekil 1'deki suyun yüksekliği 8 santim artıyor. Buna göre kaplar içerisinde bulunan suların yüksekliği nedir diye sormuş. Ya bunun taban alanına A, bunun taban alanına B diyelim. Birinci şekildeki suyun tamamı taban alanı çarpı yükseklik A çarpı H neye eşitmiş arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bize bunun hacmini verecek. Hacmi eşittir. Buradan neye? 2 pi santim yükselmiş. Şurası 2 pi santim yükselmiş oluyor. Evet, o zaman buradaki şeklin hacmi 2 pi yükseklik çarpı taban alanı olmuş olacak. Devam edelim. Buradaki suyu buraya attığımızda B çarpı H'ı atarsak buraya da şöyle bir şekil oluşturuyor. 8 santim yüksekliğine geliyor. A çarpı 8'e eşit olmuş olacak. B çarpı H dediğimiz yer A çarpı 8'e eşit oldu arkadaşlar. Buradan ne işlem yapalım? Biz buradan neyi bulmamız gerekiyor? H'ı bulmamız gerekiyor. Öncelikle şunu yapalım. Taraf tarafa oranladığım zaman bunlar gitti. A bölü B geldi buradan. 2 ile 8'i sadeleştirirsem 4. B bölü 4A geldi. B bölü 4A geldi ama şurada pi kaldı. O zaman şöyle bir şey geliyor. B kare çarpı pi eşittir 4 tane A kareye. Her iki tarafın karekökünü alırsam arkadaşlar ne geliyor buradan? B kök pi eşittir 2A'ya. O zaman ben şunu yazabilirim. B yerine 2A bölü kök pi yazabilirim. 2A bölü kök pi olarak yazmış oldum. Bana yükseklik lazım. B yerine 2A bölü pi yazdım. Şurada birinci şekilde yazalım aslında. Birincisinde A çarpı H yazmıştık. A çarpı H eşittir 2pi çarpı B'ye demiştik. B yerine şunu yazıyormuşum. Bakın 2A kök pi olarak yazabiliyorum. B yerine 2A bölü kök pi şeklinde yazıyorum. Buradan ne geliyor? A'lar birbirini götürüyor. Bu tarafta H kaldı. Burada da 4 pi bölü kök pi geldi. Bakın şuraya 4 pi bölü kök pi geldi. Kök pi parantezini almam lazım. Kök pi parantezini alırsam 4 pi kök pi bölü pi geldi. Şunlar birbirini götürdü. 4 kök pi olarak bulundu arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı olur. Yukarıda zeminin üzerine yan yatırılmış olan dik silindirin içerisindeki suyun hacmi kaç pi santimetre küptür diye soruyor. Şurada bunun merkez noktası olsun arkadaşlar. AB ve CD birbirine eşitmiş. 6, CD uzunluğu da 6. EF uzunluğu 24. EF uzunluğu neresi? Burası 24 oldu. AKB yayının ölçüsü, AKB yayının ölçüsü 120 derece. Şurası 120 derece. O zaman ben şunu şöyle çizdiğim zaman burası da 120 oldu. Bu durumda 120 30 30 üçgeni 6'yı kök 3'e bölersem 2 kök 3 olarak yarıçapını buldum. Bana şuradaki alan çarpı yükseklik lazım. Buradaki alanı bulabilmek için daireyi düşündüğünüzde arkadaşlar şurası dairenin şu kısmını bulmaya çalışıyorum aslında. Şuradaki kısmın alanını bulmam yeterli. 120 derecelik dilimin alanına bakalım. Yarıçapı 2 kök 3. O zaman 120 derecelik dilimin alanı 2 kök 3'ün karesi çarpı pi çarpı 120 bölü 360 eksi şuradaki üçgenin alanı. Bu 120 30 30 üçgeni eşkenar üçgenin alanıyla aynıdır. 2 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4. A kare kök 3 bölü 4 şeklinde düşünün. Buradan işlem yaparsam 12. Buradan 3 geliyor. 12 bölü 3'ten 4 pi geldi arkadaşlar. Buradan 2 kök 3'ün karesi 12. 12'yi bir 4'e bölersem 3 kök 3 eksi 3 kök 3 geldi. Burası ne? Şuradaki alan. Buradaki alanı 24 ile çarparsam hacmini bulacağım. Çünkü taban alanı çarpı yükseklikti. 24 çarpı 4, 24, 48, 96. 96 pi eksi 24 çarpı 3, 72 kök 3 olarak geliyor. Burada cevabımız bu olmuş olacak arkadaşlar. Şekildeki dik silindirin yarıçapı 3 santim, yüksekliği 9 santimdir. Silindirin C noktası üzerinde bulunan bir karıncanın yanal yüzeyde hareket ederek F noktasına uğrayıp E noktasına gideceği en kısa yol kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar pi'yi de 3 olarak alacakmışız. Şimdi ben bu şeklin açık halini bir çizeyim. Açık halini bir çizelim. Ondan sonra daha net konuşuruz. Şurası C noktası olsun arkadaşlar. Burası D noktası olsun. Bu F noktası burada bir yerde. F noktası açtık. Yani tabii ki normalde biz şuradan bu kadarlık kısmını yazdık. Bir de arka tarafa dolaşan kısmı var ama orayla işimiz yok. Yani aslında bir de şu var.
A noktası burasıydı. A noktası yine burası üst üste gelebilmesi için. Burası B noktası. Buradan D noktası vardı. Şurada bir E noktası var arkadaşlar. Ne yapmış? Buradan buraya gelmiş. Sonra buraya gitmiş. Bize bunun en kısa uzaklığını soruyor. Şurası 3 birim, burası 6 birim. Burada yarıçapı 3 olduğu için, yarıçapı 3 olduğu için 2 pi r'den 2 çarpı pi çarpı 3'ten 6 pi. O zaman burası 3 pi, burası da 3 pi oldu arkadaşlar. Pi'de 3 alırsak 3 kere 3 9. Yani bu uzunluk 9, buradaki uzunluk da 9 olarak geliyor. Şimdi en kısa uzaklık arandığına göre ben bunun simetrisini bu taraftan alırsam, devam ettirdiğim zaman şurası 3 birim olarak gelmiş oluyor. Şöyle düşünün arkadaşlar şimdi. Buradaki 12 birim. Şurası 12 birim. Şurası da 9 birim. 9, 12, 15 birim olarak gitmiş olacak buradaki mesafeyi arkadaşlar. Cevabımız da C şıkkı olur. İçinde 4 santim yüksekliğe kadar su bulunan birinci şekildeki dik dairesel silindir biçimindeki kap bir ucu suyun üst yüzeyine, diğer ucu kabın üst yüzeyine değecek biçimde su sızdırmaz bir kapakla ikinci şekildeki gibi kapatılıyor. Daha sonra bu kap üçüncü şekilde görüldüğü gibi ters çevrildiğinde suyun yeni yüksekliği 7 santim oluyor. Buna göre ilk durumda kaptaki boş kısmın yüksekliği h nedir diye sormuş. Bir kere arkadaşlar şunun yarıçapına R dediğimizde suyun hacmi pi r kare çarpı 4, yani 4 pi r kare h'tır. Suyun hacmi 4 pi r kare çarpı h'tır. Şimdi ikinci şekle baktığımızda zaten ikinci şekil üçüncü şeklin üzerine geliyor. Şöyle de düşünebilirsiniz. Burası h'tı. Buranın hacmi de pi r kare çarpı h'tır. Yarısı şurası pi r kare h bölü 2 olarak gelmiş olacak. O zaman şuraya düşündüğümüzde burası pi r kare h bölü h bölü 2, yani yarısı. Şurası da 7 eksi h kadardır. Çünkü buradaki mesafe h'tı. Dikkat edin. Şuradaki mesafe h'tı. O zaman burası 7 eksi h. O zaman şöyle düşünün. Burası r ise suyun hacmini yazıyorum şimdi. Aynı suyun hacmi. Sonuçta birinci şekildeki suyun hacmi burada yazılmıştı. Şunu yazarsam pi r kare çarpı 7 eksi h artı pi r kare çarpı h bölü 2. Her taraftaki pi r kare h'ları, pi r kareleri silelim. Pi r kareleri sildik bakın. Hepsindeki pi r kareleri sildim. Burada 4h geldi. Buradan 7 eksi h geldi. Buradan da h bölü 2 geldi arkadaşlar. 4h dedik ama buraya bir dakika. Şuraya pi r kare çarpı h dememe gerek yokmuş. Özür dilerim. Şurası yanlış oldu. Çünkü şurası h fazladan geldi. Pi r kare çarpı 4. Şuraya 4 yazmışım ama h olarak algılamışım. Evet. Şurası 4. Buradan bu şekilde geldi. 4'ü diğer tarafa atarsam şunu topladığım zaman h bölü 2 eksi h bölü 2 olacak. Bu tarafa atarsam h bölü 2. Buraya 3 geldi. H değerimiz burada 6 olarak bulunur. Cevabımız B şıkkıdır.
Yukarıdaki görselde verilen 3 santim taban yarıçaplı dik silindir biçimindeki rulo fırça tam bir devir yaparak döndürüldüğünde 150 pi santimetre karelik alanı boyuyor. Rulonun boyu ile dik silindir biçimindeki boya kovasının yüksekliği eşit olup fırçanın her bir devrinde 10 pi santimetre küp boya harcanmaktadır. 1000 defa rulo fırça kullanıldığında tam dolu kovadaki boya bittiğine göre kovanın taban yarıçapı R kaç santim olur diye sormuş. Arkadaşlar şimdi boya miktarına bakarsanız buradaki pi r kare çarpı h kadardır. Bu toplam boyanın şeyi. Fırçanın bir turu taban çevresi 2 çarpı pi çarpı 3 çarpı yükseklik olacak. Yani buradan 6 pi h, 6 pi h, evet 6 pi h santimetre karelik alanı boyuyor bu. Bu toplamda 150 pi santimetre karelik alan olduğuna göre 150 pi'yi eşitlediğimde pi'ler birbirini götürdü. 150'yi böldüğümde h değerimiz buradan 25 olarak geliyor. Sonra diyor ki bir turda bakın bir turda 10 pi ise 10 pi santimetre küplük boya harcandığına göre 1000 turda ne kadar harcar? 1000 turda arkadaşlar değil mi? 1000 tur mu yanlış? Evet, 1000 turda ne kadar harcar? Buradan bir turda 10 pi harcıyorsa aslında şöyle yazsam daha iyi olacakmış. 1000 turda ne kadar harcar? 10.000 pi. 10.000 pi santimetre küplük boya harcanır. O zaman burada arkadaşlar toplamda yüksekliği de belli olduğuna göre pi r kare çarpı h. H dediğimiz 25'ti. Bu kadarlık boya var demektir. Bunu böldüğümüz zaman 25 ile 100'ü sadeleştirirsem 4, 400. 400 pi'ler de gitti tabii ki. R kareye eşit olduğuna göre R değerimiz burada 20 olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı olur.